Çalış annem çalış. Efe, piknik için hazır mısın? Ya aslan oğlum benim ya.
Evet. Değil, maç için hazırım.
Maç için mi? Biz piknik yapacağız. Gördüğün gibi taşımış olabiliriz buraya. Hatta az önce Rüzgar, bak Rüzgar ateş yakmaya çalışıyor. Gel gidelim.
Şöyle yapıyor.
Ya benim oğlum be. Bana çiçek mi topladın anneciğim? Annem bana çiçek mi topluyorsun? Evet çok güzel. Birazcık daha. Bir, iki, ağzına yakın değil. Uzak tut, uzak tut şöyle. Bir, iki, üç, üfle. Bir şey söyleyeceğim. Emir, Emir nereye gidiyorsun? Kimse de beni çek- Rüzgar ateşi nasıl yakacağız? Ha? Çubuk mu? Evet.
Sana ne buldum?
Ya bana mı Emir bu?
Evet, sana tabii.
Çok naziksin. Ya bana çiçek veriyorlar. Çok da güzel papatyamış ki. Neyse ben de bunu saçıma takayım. Mis gibi de kokar. Bunlar ne?
Rüya hakem olacağım dedi. Sarı kart kırmızı kart aldı.
Bu ne?
Düdük. Neye benziyor?
Ay çokmuş sesi. Rüya yalnız sen hakem olmaktan ziyade şöyle bir yürür müsün? Allah aşkına manken gibisin ya. Gözlükleri falan. Hiç buraya ait değilsin şu an. Bak bize bak yani. Biz ateş falan yakalım, mangal yaksak mı kızarlar mı falan diyoruz. Bakar mısın şu kulluğa? Efe doğru insan değil Rüya bizim için.
Haydi verin, verin.
Rüya bizim için doğru insan değil.
Sarı kart aldım oyun dışı. <laughs> O kırmızı kart da oluyor.
<laughs> Direkt attı. Rüzgar nereye gidiyor? Ne oluyor Rüzgar, ne oluyor? Ha top varmış. Emir koş. Yardırın. Git yardımcı ol kuzenlerine.
Çıkmıyor.
<laughs> Ya Rüya gerçek anlamda. Hayatım kolay gelsin. Nasıl gidiyor?
Ediyorum. Sandalyeleri kuruyorum işte.
Kolay gelsin. Biz de bir bakalım bakalım etrafta neler varmış. Ben şurada otur.
Hiç yardım etmeyin abi.
Yok hiç öyle bir şey yok. Efendim Emir? Maça başlayalım daha. Dur ya. Ve Emir'le birisi bir arkadaş top oynuyor. Bu arada bizim takipçimizmiş bu arkadaş. Emir at bana. Emir bu plastik top mu?
Dur Efe, Efe.
Hayır. Kahvelere geliyordu neredeyse.
Yok nerede?
Annem sen de formasız ol, ne olacak?
Formamı aldın mı anne?
Almadım annem. Formasız ol. Rüzgar üzüldün mü forman yok diye? Eyvah. Ya bu kadar üzülemezsin bunun için. Rüzgar.
Sen üzgün mü?
Rüzgar bir şey söyleyeceğim. Bak bir bana, bana bak. Bana bir bakar mısın? Rüzgar üzülüyorum ama bana bir bak. Allah uçuyor. Rüzgar bir şey söyleyeceğim. Allah aşkına kıyafet için ağlanır mı? Bak Emir de üzülmeni istemiyor. Emir bir şey soracağım sana. Senin forman...
Rüzgar'a çiçek.
Rüzgar'a çiçek mi veriyorsun? Rüzgar sana çiçek veriyor kuzenin. Sen forma derdindesin. Sana da mı verdi çiçek? Bana da verdi. Emir gerçekten çok nazik. Bir şey soracağım. Rüzgar yok. Nerede Rüzgar? Emir Rüzgar nerede? Biz peşindeydik şimdi.
Rüzgar kaybolmuş olabilir mi? Anneciğim bak Emir'le sürekli arkandayız. Bir forma için bu kadar üzülme. Bak Emir de geldi. Bak bir şey söyleyeceğim. Benim de üstümde forma yok.
Parkta oynayacağım birazcık daha.
Parkta mı?
Evet, yerim
Ya bir şey söyleyeceğim. Parka şimdi sizi bir büyüğün götürmesi lazım. Şu anda da o büyük benim. Ama şu an şöyle bir şey var Emir'cim. Benim bir kahve içesim var ya. Ben bir kahve içsem sonra gitsek parka olur mu?
Ya ben
Hem çok kalabalık ya. Ben sizi ikna etmeye çalışırken neden yavaş yavaş parka gidiyorum? Hayır parka. Bir şey söyleyeceğim. Scooter var yanımda, çıkartayım mı? Rüzgar scooter'ı getireyim mi?
hayır.
Ama bu kadar küsemezsin ya.
Ben istedim.
İstedin mi? Tamam bekle gel gidelim scooter alalım. Rüzgar bir şey söyleyeceğim. Biraz abartıyorsun.
Aa!
Tamam seni anlıyorum ama yani bu üzüleceğim bir şey değil. Canın sıkılabilir. Ama şey yapma yani, büyütme bu kadar.
Bu ne?
Kim ne ya?
Karınca.
Aa karınca. Bak şu an burada bir doğa yürüyüşünün ortasındayız. Doğal hayvanlar var burada. Değil mi Emir? Hayvan. Bunu karıncalara dikkat edelim, tamam mı?
Tamam.
Onlara zarar vermeyelim. Onlar kendi hallerinde geziyorlar. Hadi gel anneciğim. Scooter'da getireceğim. Topta oynayacağız. Çok eğleneceğiz bugün. Böyle yaparsan sen ben çok üzülürüm.
Ben sıkıldım.
Hadi gel annesin balım. Tamam anladım o zaman Emir. Rüzgar galiba burada olmak istemiyor. Eğlenmek de istemiyor. Hadi kalk anneciğim, toplayalım bütün eşyamızı, biz geri dönelim. Bir tane forma için insan bu kadar üzülemez. Hadi gidelim eve.
Ya bak hadi diyoruz ya.
Bak Emir de ısrar ediyor. Tamam gel Emir biz gidelim. Ben de eşyaları toplayayım. beş dakikaya arabada görüşürüz, biz eve gidelim o zaman.
Ama hayır.
E hayır ben de diyorum gelmişiz artık. Forma için üzülmeye değer mi? Hadi gel.
Anne olmadan tişörtümü yırtacağım.
Tamam eve gidince yırtarsın. Şimdi yırtma, çıplak kalırsın. O da hoş değil. Dinlemiyor ya. Bir forma için üzüldü kaldı. Bence biraz yalnız kalmaya ihtiyacı var. Ne dersin? Biz gidelim. O biraz yalnız kalsın. Gel. Efe, Efe sana ihtiyacım var benim. Şimdi Rüzgar forma giymediği için çok mutsuz. Tamam mı? Ben bunu düşünemedim. Sizin forma giyeceğinizi de düşünemedim.
E ben de giymedim.
Aynen sen de giymemişsin mesela. Ama Rüzgar birazcık buna takıldı.
Rüzgar kalktı.
Gidip sen şey yapsan yana, ya takılma ne olacak falan desen.
Yedek kıyafetim olsaydı onu giyerdim, forma giymezdim.
Ya aslan oğlum benim ya.
Ona verirdim.
İşte kan, kuzenlik kankeytalık bunu gerektirir.
Rüzgar nerede?
Ben şurada bir yerde bak orada dikiliyor. Hadi bir git destek ol. Emir ne diyorsun sence şey kalktı üzgün ama baksana yani yüzü aşağıda geziyor.
Aa, ben de kalkmıştı orada.
Rüya sence Efe ile E- Efe Rüzgar'ı şey yapabilecek mi? İkna edebilecek mi? Ya bir insan kıyafet için mutsuz olur mu Allah aşkına ya? Allah kucakladı geliyor. Oğlum belin ağrır. Efe belin ağrır, yapma.
Yine mutsuzluğa kapıldı. Arkadaşlar siz siz olun, sakın bir kıyafet için de başka bir şey için üzülmeyin, değil mi anneciğim? O zaman son olarak bu görevi sana veriyorum. Git ve kardeşine mutlu olması için ikna et. Herkes şu an Rüzgar'la uğraşıyor. Seni de gönderiyorum oraya. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşçakalın.